Ama bey...
İyiyim hatun. Şu balı hediye edip bir hal hatır sorup döneceğim.
Aa, bir dakika bey. Buyur, tütün tabaka. Ah, aramayasın diye.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle, yolun açık olsun.
Şunu tüttürüp duruyoruz. Hazır gitmişken hoca efendiye sorsam, bunun hükmü nedir? Bakalım o ne diyecek.
Karşılığını ödemeden hiçbir şey almıyorum kardeşim. Yanlış anlamayın. Kusura bakmayın. Kaidem, prensibim. Bunun sahipleri mübarek arılar, ballarını vermek istemezler değil mi?
Evet efendim, vermek istemezler.
Peki ne yaparsınız?
Çıkarmak için biz kovana duman veririz. Arılar dışarı çıkınca biz de balı sağar alırız.
Desenize aynı sigara gibi. Sigaranın da dumanı vücuda girince sıhhat çıkıyor. Hastalık girip yerleşiyor. Gerçi sizin gibi dikkatli alimler bunu daha iyi bilirler.
Estağfirullah efendim.